Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Ben buradayım.
Ben Ayda. Bugün böyle nefis Arnavut ciğerleri yaptım. Sizinle de tarifini paylaştım.
Yani.
Videoyu ben baştan açılışını yapıyorum ki siz devamını izleyebilirsiniz. Umarım şimdiden severek izleyeceğiniz bir video olur. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Haydi size şimdi keyifli seyirler.
Tabii abone olur. Tamam, abone.
Şimdi öncelikli olarak ciğerlerimizi temizledim, yıkadım ve küçük küçük küp küp doğradım. Derince bir kasenin içine aldım. Üzerine ciğerlerin üzerini geçecek kadar süt ekliyorum. Süt etin iyice yumuşamasını sağlıyor ve üzerine de toz kırmızı biber ekliyorum. Siz damak zevkinize göre bunu acı olarak da ekleyebilirsiniz ama ben tatlı toz kırmızı biber ekledim. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Üzerine birazdan streç film geçireceğim. Sonra buzdolabına kaldıracağım. Ben şu anda bir 4-5 saat dolapta bu şekilde beklemiş olacak ciğerlerim. Tamamen de yumuşamış olacak. O yüzden pişirirken de çok rahat edeceğim. Hadi şimdi doğru dolaba. Şimdi ciğerlerimi süzdüm. Tekrar bu aşamada yıkamıyorum. Çünkü sütle iyice yumuşadı. Bir kabın içine bir miktar un ekledim. Üzerine de tuz ekliyorum. Şimdi tuz ve unu birbirine harman edeceğiz ki ciğerlerimizin her yerine eşit olarak bulaşsın. Şimdi ciğerlerimi de unlu tuzlu karışımın içine ekledim. Şimdi bir yağda bir test yapıyorum. Evet, yağım kızmış. Şimdi ciğerlerimi içine atabilirim. Evet, ciğerlerimin son turları da pişiyor. Valla gerçekten çok güzel oldu. Çıtır çıtır. Mutlaka bu tarifle bu ciğeri denemenizi öneririm. Yiyenler de çok beğendi. Umarım siz de severek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.